Şekildeki dereceli silindirlerde birbirleriyle karışabilen X, Y, Z sıvıları vardır. Bu sıvıların tamamı kullanılmak koşuluyla olduğuna göre D X Y, D X Z ve D Y Z değerleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Şimdi hacimsel olarak dikkat ediyoruz. Bakın elli, Y'ninki elli, Z'ninki yetmiş beş, öz kütleleri de bir üç olarak verilmiş. Şimdi X ve Y sıvıları karıştırılırsa oluşacak karışımın öz kütlesi. O zaman hemen yazıyorum. D X Y'yi bulurken toplam hacim ve toplam kütleyi kullanacağım. Hatırlayın öz kütle formülümüz neydi bizim? D eşittir M bölü V idi. Şimdi bunu biliyorum. D eşittir M bölü V ise o zaman e, toplam öz kütleyi yazarken de toplam kütle bölü toplam hacimi kullanacağım. O zaman toplam kütlemiz ne kadar? Bakın burası M X artı M Y bölü burası da V X artı V Y olarak yazıyorum. Şimdi kütleyi çekersem ben öz kütle formülünde, yani burada M eşittir V çarpı D olur. O zaman M X'i yazarken ne yapacağım? bir çarpı elli. M Y'yi yazarken ne yapacağım? üç çarpı elli olarak yazacağım. V X ve V Y'yi zaten biliyorum. elliye elli olarak yazacağım. Yukarısı bakın yüz elli, elli daha ne gelecek burası? iki yüz gelecek. Bölü yüz yazacağım. O zaman burası ne geldi? iki gram bölü santimetre küp geldi. Peki şimdi hangisini yazıyoruz? D, X, Z yazıyoruz. Aynı mantıkla bunları da yazıyorum. Bakın yine buraya M X artı M Z, V X artı V Z olarak yazıyorum. M X'imiz yine bir çarpı elli artı M Z'miz iki çarpı yetmiş beş bölü elli artı yetmiş beş olarak yazabilirim. Bakın burası yetmiş beş, iki ile çarptım yüz elli. elli ile topladım iki yüz bölü aşağısı ne oldu? yüz yirmi beş oldu. Şimdi burada sadeleştirme yapabilirim. Sadeleştirme yaptığımda her tarafı bakın yirmi beşe bölersem burası sekiz. Burası ne gelecek? beş gelecek. Bu da yaklaşık olarak bir nokta kırk beş otuz ne gelecek burası? bir nokta altı gram bölü santimetre küp gelecek. Peki D Y Z'yi yazıyorum. Yine M Y artı M Z bölü V Y artı V Z olarak yazdım. M Y'miz neydi? üç çarpı elli artı iki çarpı yetmiş beş Z'nin kütlesi ve buradan da oranladığımda elli artı yetmiş beş yüz elli, yüz elli daha üç yüz bölü yüz yirmi beş.
Ve burası da yine bakın yirmi beş ile sadeleştireyim. on iki burası. Burası da beş geliyor. O zaman D Y Z ne gelecek buradan? iki virgül dört gram bölü santimetre küp gelecek. Şimdi hepsini buldum. Şıklara gidiyorum. Bakın D X Y iki. Evet. Ee, peki X Z'miz ne? bir buçuktan büyük olacak. Evet, bakın burası. Öbürü de iki buçuktan küçük olacak. Büyük olmaz. Cevabımız B seçeneğidir.